Herkese selamlar arkadaşlar. Çocukların merak ettikleri kutu oyunlarını deniyoruz. Şimdi sırada Frog var. Çok eğlenceli bir oyuna benziyordu. Hemen bunu denemek istedik. Hem ekransız, daha verimli vakit geçirmek için hem de ailece bir şeyler yapmış olduğumuz için bu oyunları tek tek deneyeceğiz. Hadi siz de izleyin. Bakalım.
Ben şuradan şöyle.
Şöyle koyalım. Dikkatli dök, aşağı dökülmesin. Şöyle kuruyoruz şimdi oyunumuzu. Bir denge oyunu arkadaşlar.
Şöyle.
Tamam. Al bakalım biraz da sana.
Biraz da bana.
Tamamdır. Şimdi dikkatli bir şekilde kurbağaları devirmeden hepsini dizeceğiz bu şu şekilde. İlki benden. Hadi devam edin bakalım.
Oy.
Hadi koy.
Sen koy.
Yok. Koy bakalım.
İlk ben sakın oldu. Düşecek.
<laughs> Ben devireceğim galiba. Evet, ben devirdim.
İlkten devirdim ben de.
Tamam, hadi devam edelim. Bunlar düşmedi. Buradan devam edelim. Dur bakalım. Dikkatli koy. Heh.
Sıra bende. Sen buraya koydun ya.
Koy Ravza şimdi.
Ben de.
Tamam.
Ay.
Hadi koy bakalım. Hep en tehlikeli yerlere ben getiriyorum.
Ben ablam düşecek.
Hadi koy bakalım biraz da. Çok güzel. <laughs> Tam ortaya.
Tamam.
<laughs> Çok güzel bir denge oyunu arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olup yorumlarınızla bize destek olmayı ve bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.